92 yaşındaki kadının midesinden ve bağırsaklarından 35 zeytin, 28 hurma çekirdeği ve 5 taş çıktı, doktorları bile hayrete düştü. Ameliyat olmasaydı yaşama şansı olmayan Şerife Nine'nin bağırsağındaki 4 santimetrelik taş, yaşlı kadının bağırsaklarını delerek ölümcül bir riske yol açmıştı.
Neden yuttun peki? Şifalı diye mi?
Şifalı da yutmadım. Zaten ne olacağını anlamadım. Aklım ermeden gitti vardı.
Sürekli yutuyor muydun sen bunları?
Yavrum ne bileyim ben. Ay oğlum ben şey bitmiş. Şurada acık götürür misin? Tamam anne akşama geldi. O götürüyor ben yiyorum. Ne bileyim ben.
Ha, bu yapılan tahlillerinde, tomografisinde midesinde ve ince bağırsak içinde yabancı cisimler tespit ettik. Kan seviyeleri çok yüksekti, mikrobik değerleri çok yüksekti. Ondan dolayı bir de karın ağrısı olması sebebiyle ameliyata aldık hastamızı. Ameliyata aldığımızda ince bağırsakta çok fazla taş tespit ettik ve bağırsağı çürüttüğünü gördük. Hatta deldiğini gördük. Daha sonra çürüyen bağırsak kısımlarını çıkarttık. Çürümeyen kısımlarına da yeniden bağırsak yolu yaptık. Daha sonra midesine taşlar tespit ettik. Bunları da çıkarttık. Yaklaşık 5,5-6 santim taşları midesinden boşalttık. Çok fazla sayıda hurma çekirdekleri ve zeytin çekirdekleri olduğunu gördük. Bunları hepsini midesinden ve ince bağırsakları içinden temizledik. Daha sonra hastamızın ameliyatına son verdik. Bu tür katı gıdalar ve çekirdekler, taşlaşmış gıdalar hem bağırsak hem mide için zararlı. Bu tür çekirdekleri yutmak sağlıklı değil. Hastanın midesine ve bağırsaklarına delinmeye sebep olabilir. O yüzden mümkün olduğunca çekirdekleri çıkartmayı tavsiye ediyoruz.